İngiltere'de bir işçi ne kadar para kazanıyor? Şimdi size bunu resimle göstermeye çalışacağım. Aldığın aylık, salary 1, salary 1, salary demek aylık demek. Aylık. Rate dediği çalışma ücretim, saatlik ücreti 10 sterlin. Çalıştığı saat, hours, saat diyor. 252.50 saat çalışmışım. Pardon. Bu da toplam 2525 sterlin yapmış. Bu kağıdı paylaşacağım, göreceksiniz ekranda. Şimdi bu 2525 sterlin benim cebime komple girmiyor. Niye girmiyor? İşte şimdi ne var burada? Tax dediğimiz tax var. Tax vergi. Vergi, benden vergi 296.40 sterlin alınmış. National Insurance dediğimiz yani sigorta, devlet sigortasını ödediğim para 216.72 sterlin ödemişim. Ve 513.12 sterlin kesinti olmuş. Benim net aldığım aylık o gün 2011.88 sterlin almışım. 2000 sterlin almışım. Burada özel emeklilik kesintisi yok. Çünkü o da çok güzel bir açıklama olacak. İşe başladınız, özel emeklilik hemen ertesi gün başlamıyor. 3 ay o firmada çalışmanız gerekiyor ve bu benim gösterdiğim şeyde payslip diyoruz buna biz. Payslip'te orada yazmıyor. Çünkü ben bu işe girdiğimde aşağı yukarı yeniydim. Ya birinci ayım ya ikinci ayımdı. O yüzden daha başlamamış. Eğer o da başlasaydı aşağı yukarı bir 150 sterlinde oradan kesinti olacaktı. Ve benim aylığım düşecekti. 1850 sterlin, 1900 sterlin civarına düşebilirdi. Şimdi bu net 2000 sterlin almışım. Güzel para. İngiltere'de de güzel para. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Türkiye'den geliyor vatandaş bir terzinin yanında, Türk terzinin yanında, bir kasabın yanında, bir manavın yanında, bir Türk esnafın yanında çalışıyor. Bu insanların böyle payslip aldığı olmayabiliyor. Ve bu insanlar asgari ücretin ne kadar olduğunu, saatlik ücretinin ne olduğunu, özel emekliliğin ne olduğunu bilmeyebilirler. Çünkü araştırmamışlardır, yöneticileri de söylememiştir veya müdürleri.
Böyle şekiller oluyor maalesef. Şimdi asgari ücret dedik de asgari ücret var mı? Var. İngiltere'de de asgari ücret var. Ben size şöyle söyleyeyim. Hemen bakıyorum. Bunları da yazdım ben. Size bu bilgiler de İngiltere'nin gov.uk sitesindendir. Yani oradan kendiniz de bakabilirsiniz. Şimdi burada eğer sen İngiltere'de 25 yaşında ve 25 yaşının üstüysen 8.72 saatlik ücretin var İngiltere'de. Saatlik olarak çalışıyorsun. Ne kadar çok saat kontratında ne kadar yazıyorsa saatlik ücret o kadar para kazanıyorsun. Yani bu da ortalama yani işte bir molan var, şu var, bu var falan filan ne kadar oluyor? Örnek veriyorum 1450 sterlin, 1500 sterlin falan civarında oluyor. İngiltere'de asgari ücretle çalışan var mı? Var. %7 civarında. 66 milyon nüfusu var İngiltere'nin ve %7 civarında asgari ücretle hala çalışanlar var. Asgari ücretten fazla alanlar da var. Şimdi bu saatlik ücret normalde. Saatlik 8.72 sterlin. Şimdi bu Londra'da farklı olabiliyor. Londra rate'i diye bir olay var. Londra'da yaşam pahalı olduğu için Londra'da yaşayanlar burada farklı alıyorlar. 9.72 veya 10 sterlin alabilirler. Onlarınki biraz farklı. Eğer yaşınız 21 ile 24 arasındaysa 8.20 sterlin, 18 ile 20 yaş arasındaysanız 6.45 ve 18 yaşından küçükseniz 4.55 sterlin alıyorsunuz. Şimdi 18 yaş küçüğü dedik de İngiltere'de bir kişinin çalışabilmesi için en az 16 yaş sınırı vardır. 16 yaşında olması gerekiyor. 16-18 yaşında olan bir insan çalışabilir. Onun da bazı kuralları var tabii. O kurallara bakmak lazım. Yani şimdi şuna geleceğim. Ben burada hani vergi alınmış dedim ya, 296 sterlin benden vergi alınmış mesela. Bu vergi olayına geleceğim. Şimdi devlet diyor ki İngiltere devlet, ya işte ne kadar güzel bir şey. Sen diyor 12.500 sterlin yıllık para kazanıyorsan diyor bu biraz böyle yoksulluk sınırı gibi bir şey oluyor diyor. Biz senden diyor vergi almayalım diyor. Sen diyor bu parayı ye, harca, vergin kiranı öde, kibritini öde, yemeğini ye vesaire. Ama diyor 12.501 sterlin alırsan diyor, ben senden diyor vergi alacağım diyor. Ama neyden vergi alıyor biliyor musunuz? %20 sterlin, %20 vergi alınıyor. Aldığı vergi o 1 sterlinden alıyor. Yani 12.500 sterlinden vergi sizden almıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu olay çok güzel. Örnek veriyorum. 20.000 sterlin maaşınız var. 25.000 sterlin maaşınız var. Size işte vergi kesilecek, vergi kesilecek, vergi o 20.000 sterlinden 12.500 sterlini alıyorsun. Geriye ne kalmış? Örnek veriyorum, 7.000 sterlin mi kalmış? 7.500 sterlin mi kalmış? O 7.500 sterlinden vergi alınıyor %20 olarak ve aylık olarak bu sizin payslip'inizden kesiliyor. Anlatabiliyor muyum? Bu olay çok güzel. Sen 49.000 sterlin alıyorsun aylık, şey yıllık pardon. Genelde burada yıllık söyleniyor ama biz aylık alıyoruz. Haftalık alanlar da var. Şimdi yıllık 50, 49.000 veya 50.000 sterlin alıyorsun, yine aynı. Fark etmiyor. O 12.500 sterlin atılıyor kenara vergisiz, tax free deniyor buna. Onun üzerine alırsan onun üzerindeki aldığın paranın %20'sini ödüyorsun. Tekrar söylediğim anlayabilirsiniz diye. Şimdi 50.000 sterlin alıyorsunuz, sorun yok. 50 bin sterlin bir kuruş <laughs> veya 51 bin sterlin veya 50 bin bir alıyorsanız o zaman tax %40'a çıkıyor. 50 bin bir ila 150 bin sterlin arası vergilendirme %40'tır İngiltere'de. 150 bin nokta bir olursa 150 bin sterlin nokta bir, yani bir pound fazla olursa 150 binden ödediğiniz vergi %45 oluyor. Ona göre de vergilendirme bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi herkes asgari ücretin ne olduğunu bilmiyor. Herkes asgari ücretle çalışan var mı yok mu bilmiyor. Ama yani size şunu söyleyeyim, var. Az, Türkiye ile kıyaslamıyorum ben bunu. Çünkü Türkiye'de asgari herkes, neredeyse herkes asgari ücretle çalışıyor. Belki %40, belki %50. Ha ben İngiltere'yi anlatıyorum size. Yani Türkiye'yi anlatmıyorum. Kıyaslama yapmıyorum. Ben sadece hani diyorum ki buradaki çalışma şekli ne kadar güzel. Buyurun. Şimdi diyelim ki kontratı geçtik. Emekliliği geçtik. Bir de şuna söylemek Zorunda hissediyorum kendimi. Çoğu firmada da güzel şeyler var. Güzel şeyler nedir? Mesela size ekstra bedava tatil verdiği oluyor. Doğum gününüzde ekstra bedava tatil veriyor. Mesela size hediye veriyor. Mesela ben bir firmada çalışmıştım. Bana hediye olarak dijital smartwatch, smart saatlerden vermişlerdi. Akıllı saatlerden çok güzel Garmin marka. Marka da iyi yani, dandik bir şey değildi. Sonra saat olarak duvar saati hediye aldım iş yerinden. Şampanya aldım hediye olarak ve şarap aldım. Hani içmiyorum ama hediye veriyorlar. Bu verdikleri hediyeyi geri çevirmek gerçekten çok büyük bir terbiyesizlik. Onu da söyleyeyim. Çok teşekkür edip ne kadar mutlu olduğunuzu dile getirmeniz gerekiyor. İngiltere böyle. Yani hayır ben içmiyorum, içmeyeceğim, teşekkür ederim. İçme, sıkıntı yok. Al onu, içen bir arkadaşına sen de hediye edersin. Yani öyle hediyeler oldu, verdiler. Bunun gibi şeyler çok güzel. Bir de bazı firmalarda, yani çoğu firmalarda öğlen yemeği bedava olabiliyor. O da güzel ve yemekler çok güzel oluyor. Sonra mesela Marks Spencer'da olsun, John Lewis'te olsun, bunun gibi Debenhams'te olsun öyle firmalarda çalışırsanız size kart veriyorlar ve %20 çalışma discount'u yani indirimi alıyorsunuz her üründen. Gittiniz, elbise beğendiniz ve takım elbise beğendiniz, ayakkabı beğendiniz ve o firmada çalışıyorsunuz ve o kartı göstererek %20 indiriminizi alıyorsunuz. Bunun gibi yani sayamayacağım şekilde her firmanın bir özelliği var size verdiği. İşte benim şu anda çalıştığım yerde mesela ne avantajım var? Şeyden yararlanabiliyorum, spor salonundan. Tabii gidemiyoruz pandemi nedeniyle, kapalı şu anda da. Yani ondan sonra ne var? Öğle yemeğin bedava mesela. Çay, kahve vesaire bunlar bedava. Bunun gibi şeyler hep bedava. Tabii Türkiye'de de olan yerler vardır. O ben yok demiyorum ama yani İngiltere'de genelinde böyle. Tek tük değil. Bir de şuna değinmek istiyorum. İngiltere'de İngilizlerin yanında çalışıyorsunuz ve dediniz ki arkadaş ben Müslümanım, ben oruç tutacağım. Tut, sorun yok. Arkadaş ben orucumu şu saatte açıyorum. Ben bu şu dakikada gidip hemen orucumu açabilir miyim 10 dakika, 5 dakika? Yani hemen orucumu açıp ya da molamı bu saate alabilir miyim? Al, sorun yok. Kusura bakma müdürüm, benim duam var. Ben her gün beş vakit namaz kılıyorum. Tamam sabah işte evde kılıyorum. Öğlen burada molamda kılıyorum ama akşam ben hala çalıştığım için akşam namazımı kılamıyorum. Bana 5 dakika 10 dakika müsaade edebilir misiniz? Ben Farzı veya sünneti kılıp gelmek istiyorum. Tabii o farzı sünneti <laughs> anlamayacak da hani yani farzını kılarsın, anlatabiliyor muyum? Veya sünnetini veya komple kıl, sana kalmış. Akşam namazını kılmak istiyorum. Mümkün mü? Mümkün. İngilizler böyle bir insan. Yani Hinduysanız, Müslümansanız, Hristiyansanız, Katolikseniz, Yahudiyseniz hiçbir şekilde din fark etmiyor. Gidip dini görevlerinizi yerine getirebiliyorsunuz. Ben bu konuda bir sorun yaşamadım. Cuma namazına giderdim. Molama denk getirmeye çalışırdım. Çalışırdım. Yani cuma namazına giderdim çalıştığım firmada. Bazen namaz kıldığım zaman olduğu zaman da gidip namazını kılabilirsin. Hiçbir sorun yok. Orucunu tutabilirsin. Hiçbir sorun yok. Yani o yüzden İngiltere'yi çok seviyorum bu konularda. Çünkü özgürlük diyorlar ya, din özgürlüğü, gerçekten din özgürlüğü olan bir ülke. Herkese de saygımız var. Herkesin dinine de saygımız var. Kim neyse o, yani gider dinini yapar, yerine getirir, oturur, Budasına dua eder, oturur Allah'ına dua eder. Yani hiçbir sorun yok. Ve size şunu anlatacağım. Bayağı bir uzun video oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Biraz daha uzatacağım ve kapatacağım ama gerçekten bu bilgiler çok önemli. İngiltere'de yaşam nasıl ya merak ediyoruz. Gerçekten mükemmel. Ve dediğim gibi ben iş olarak yani çalıştığım firmalarda çok zorluk çekmedim. Çalıştığım firmalarda bazen bu kasalar, kasa elektronik olduğu için onda biraz zorluk çekmiştim ben. Halbuki benim bilgisayarım mükemmel, bilgisayardan iyi anlıyorum ama yani product, yani ürünlerin isimlerini seçip de işte şeyden geçirmek, masadan geçirmek falan öyle bir işim olmuştu. O konularda biraz zayıftım ama hiç sorun değil. Dostum öğretiyorlar. Senin yanına birini veriyorlar. Sana o gösteriyor güzelce, insanca, bağırmadan, çağırmadan, gayet düzgün bir şekilde. Yani zaten bağırmak burada çok büyük terbiyesizlik. Yani çok beğendim. O yüzden öyle bir sorun çekmiştim. Onu da yanıma bir arkadaş verildi. O arkadaşla beraber tabii İngiliz. Çünkü ürünlerin isimlerini bilmiyordum. İngilizcem zayıftı. Ne yalan söyleyeyim yani, yalana gerek yok. Yani nar gelmiş, narın İngilizcesini bilmiyorum. Ben nereden bulayım? Sistemde şekiller de var ama yine de işte meyve sebze o olaya giriyorsun. İşte oradan meyveyi seçiyorsun. İşte narı seçiyorsun. Sonra onu tartıyorsun falan. Öyle bir işte çalışmıştım Marks Spencer'dayken. Orada biraz zorluk çekmiştim yani. Ama o zorluk bile sayılmaz. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü size training dediğimiz işle alakalı bilgiler veriliyor. Sizi eğitiliyor, sizi eğitiyorlar. 5 gün, 10 gün, 3 gün değişiyor bu işine göre.
Ondan sonra size colleague buddy veriyorlar. Buddy dediğimiz yani ve beraber çalıştığınız kişi, onunla beraber o size öğretiyor, gösteriyor, her şeyi detayıyla size anlatıyor. Ve çalıştığınız iş yerinde de şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. 3 ay review dediğimiz sizin işinize bakıyorlar. Nasıl yaptınız, ne ettiniz, hangi şeylerde zorluk çektiniz, hangi olaylarda problem yaşadınız, hangi olay ve çalıştığınız bölümde yaparken neylerden ve neylerden zevk alarak yaptınız gibisine böyle sorulu olmak şartıyla müdürünüzle böyle bir konuşma gerçekleştiriyorsunuz. Sonra bu 6 ay oluyor. Sonra bu böyle devam ediyor. Sonra müdürünüz diyor ki yani o sorulardan biri, ilerlemeyi düşünüyor musun? İlerlemeyi düşünüyor musun? Evet diyorsunuz. İlerlemeyi düşünüyorum. Bu firmayı çok beğendim. Peki diyor müdürünüz, işte nasıl bir ilerleme düşünürsün? İşte onu sana soruyorlar. Yani müdür olmak istiyorsanız, şef olmak istiyorsanız veya başka bir şekilde başka bir yere gelmek istiyorsanız aynı firmada bu imkanı size veriyorlar. Siz yeter ki işinizi düzgün yapın, düzgün çalışın. Ve bunu zaten müdürler görüyor. Arkadaşlarınız görsün görmesin önemli değil. Müdür bunları görüyor. Her yerde zaten kamera var. Yani herkes görüyor her şeyi. O yüzden bir problem yaşamıyorsunuz ve yükselmeniz de oluyor. Bu şekilde yükseldiğim oldu. Müdürlüğe kadar geldim. Ben o şekilde, halbuki yani bir burada manager olmak veya retail manager olmak kolay değil. Hele bir Marks Spencer'da veya başka bir firmada, John Lewis'te, Debenhams'te olsun veya IT company'lerde, IT dediğimiz bilgisayar falan bayağı zor, yani kolay değil. Ve aşamalardan geçmeniz gerekiyor, sorulardan geçmeniz gerekiyor ve bunların ben hepsini geçtim. Yani bayağı bir başarılı bir çalışma hayatım oldu. Hala çalışıyorum. Başka bir firmada, özel kolejde çalışıyorum ben şu anda, onu da belirteyim. Şimdi size maaşlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi çok merak edilen bir konu. Yani işte ben gelsem orada çalışsam ne kadar alırım? Şimdi size şunu söyleyeyim. Benim İngilizcem zayıftı dediğim gibi. Ben İngilizce anladım ki her şey İngilizce. İngilizceye bayağı bir ağırlık verdim. Ben İngilizce okuluna gittim. İngilizceyi bayağı bir güzel öğrendim. İngilizce bilmeniz çok çok iyi. Yani her konuda İngilizceden yani vazgeçmeyin. Onu size yani gerçekten bir nasihat olarak vermek isterim. Advice, nasihat.
Maaşlar. Mesela yeni başlayan bir doktorsunuz. Yani ne kadar maaş alırsınız? Bakın ben size bunları yıllık ve ortalama veya basitçe yani aşağı olarak söylüyorum şu anda. Doktorsun, yeni başladın. NHS dediğimiz National Health Service İngiltere'de hastanede başladınız. Hastanede doktor olarak yenisiniz. Ortalama değil de bu en düşüğü 72 bin sterlin. Yıllık ücret alırsınız. 72 bin sterlin. Buradan tabii kesintiler falan filan var. Ben zaten kesintileri söyledim. Onu kafada planlayıp işte sigortaydı, vergiydi, şu bu. Onlara çıktığınız zaman fiyatı zaten siz de kendiniz belirleyebilirsiniz. Şimdi şuraya bir not aldım. Onu bulabilir miyim acaba? Ona bakmak istiyorum. Çünkü öyle bir şey ki fiyat, alınan fiyat yazdım bir yere. Heh, burada. Evet. Şimdi doktor dedim ya, 72 bin sterlin alıyor, yeni başlamış. Ama sen doktorsun ve ameliyat ediyorsun. Yani surgeon'sın. Doktor surgeon'sın. Ne kadar maaş alırsın yıllık? 255 bin sterlin maaş alırsın yıllık dostum. İyi para. Peki. Doktor dedik, belgeli bir, tabii bu benim dediklerim hep belgeli, belgeleriniz olacak. Yani İngiltere'de belgeleriniz olacak. Ben çok doktor gördüm. İran'dan, Suriye'den, Mısır'dan, Fas'tan gelen doktorlar var. Burada çalışıyorlar. Onların da denklik olayları var. O denklik olaylarını yapıp da doktor olup çalışabilirler. Chemist, eczane, mesela eczacılık belgeniz var ve eczacısınız. 42 bin sterlin yıllık maaş alırsın. Dişçisin, 30 bin başlangıç olarak 30 bin sterlin maaş alırsın. Hemşiresin, İngiltere'de hemşirelik yapıyorsun. Ortalamayı diyorum bu. Ortalama 33 bin sterlin yıllık maaş alırsın. Üniversitede öğretmensin, 50 bin sterlin maaş alırsın. İlk başladığında normal öğretmensin herhangi bir okulda. Yani bu lise olabilir, o ilkokul olabilir. Lise yok burada gerçi de. Yani ilk öğretim diyeyim ben size. Normal bir öğretmensin, 35 bin sterlin maaş alırsın. Yani öğretmenliğe yeni başladın. Hani bu maaş düşük olabilir ama yani kesin 35 binden aşağı vermezler yani. Zannetmiyorum. Evet. Başka mesela elektrikçisin ve belgelerin var. İngiltere'de okumuşsun veya Türkiye'de okumuşsun, belgelerin var. Belki onun denkliğine falan getirebilirsin. Onlar da bir ayrı konu. Elektrikçisin. 32 bin ila 36 bin sterlin arası aylık alabilirsin. Şey yıllık pardon. Bu dediklerim hep yıllık.
Barda çalışıyorsun, bar elemanısın veya restoranda çalışan bir garsonsun. O 16.000 sterlin ila 18.000 sterlin yıllık alırsın. Aşçısın. Aşçıysan, aşçılar derece derece. Burada o şekilde yani yeni aşçı var. İşte aşçıya yardım eden aşçı yardımcıları var. Head chef dediğimiz aşçı başı var. Aşçı ustası. Yani ustaysa zaten aşçı başıysa ve mutfağı yönetebilecek kapasiteye sahipse bu kişi 30 ila 40 bin sterlin civarında yıllık ücret alır. Ama yeni şefse, yani yeni şef, yeni aşçıysa aşçı o 22 bin ila 25 bin sterlin civarında ücret alır. Sonra şöyle söyleyeyim. Markette çalışan market elemanları 16 bin ila 18 bin sterlin civarı yıllık. Polis olursanız 40 bin sterlin civarı yıllık. İnşaatçısınız, inşaatta çalışmak istiyorsunuz. En düşüğü 26 bin sterlinden başlar. Bu 35 bin, 45 bine kadar gider. Daha da fazla gidebilir. Tabii inşaatçı olup da yaptığınız işe bağlı. Yani sen tuğla örüyorsundur, iyi ustasındır, güzel örüyorsundur. 40 bin alırsın mesela. Veya pencere yapıyorsundur veya ne bileyim sıva yapıyorsundur. Bunun gibi ustalar burada çok iyi para alıyor gerçekten. 30 bin, 35 bin alır yani. Temizlik görevlisisin, 17 bin sterlin civarında alırsın. Çiftçisin, çiftçiye yardım ediyorsun. İşte tarla ekip biçiyorsun, 26 bin sterlin yıllık. Kuaför olursan, bir kuaförün yanında çalışırsan en düşüğü 16 bin sterlin. Bu tabi çıkar baya. Boyacısın, boya işinden anlıyorsun. O 26 bin sterlin ila 24 bin sterlin arası oynar. Plumbing. Plumbing sucu. Türkiye'de su tamiri falan yapıyorlar ya. Bu su tamiri 31 bin sterlin alır ama sen gazdan da anlıyor da kombileri falan tamir edebiliyorsan senin bu aylığın iki katına çıkar. 60 bin, 70 bine kadar alabilirsin. Yani ben şöyle size şöyle örnek vereyim. Arkadaşımın biri banyosu eskiydi. Banyosunu komple yıktı. Yani yerine yeni banyo yaptı. Bu 4 gün sürdü ve adam sadece el işçiliği olarak 4000 sterlin aldı. 4 günde 4000 sterlin. Yani bunun hesabını siz yapın. İyi para. Veterinersiniz ve veteriner 37 bin ila 45 bin sterlin civarında para alabilir. Peki ya başbakansınız? Mesela Boris Johnson'ın maaşını merak ediyor musun? <laughs> Ben merak ediyorum ve bunu sizin için buldum. Neredesin? Neredesin? Şuraya bir yere yazmıştım bunu. Heh, şurada. Evet. Boris Johnson'ın yıllık aldığı ücret Bir derin nefes çekeyim şöyle. 829.255 veya daha fazlası yıllık ücret alıyor. Neredeyse 1 milyon sterline yakın. Ve şu da merak edilen bir şey, gelir olarak bizim kraliçenin geliri var tabii, iş yerleri var, arsaları var. Gerçi her taraf İngiltere kraliçesine ait, o da ayrı bir mesele de ama yıllık gelirini merak edenler vardır. Onu da söyleyeyim, 64.5 milyon sterlin. O da çok güzel. Şimdi size anlatmak istediğim olay, İngiltere'de yaşam çok iyi, çalışma çok iyi, çok bir zorluk çekmiyorsunuz, aldığınız aylıkla geçinebiliyorsunuz. Şimdi diğer videolarda tabii harcamalar üzerine duracağım. Ne kadar harcama yapabilirsin, ne kadar biriktirebilirsin. Para birikir mi? Birikir. Niye birikmesin? Neden birikmesin? Sen kumar oynamıyorsan, çok yani sigara içmiyorsan, alkol almıyorsan ve düzgün yaşıyorsan, yani bu alkol, sigara bunlar ekstra. Yani ekstra şeyleri yapmadığın zaman ekstra yani lüks bir hayata gerek yok. Alkol içebilirsin ama hani hafta sonu bir iki tane, üç tane veya bir şişe, bu yani bunda bir hala para biriktirebilirsin ama alkolik isen, her gün içki içiyorsan, yani her gün şu, şu boyutta, şu derecede alkol alıyorsan o zaman para yeter mi? Ne Türkiye'de para yeter, ne İngiltere'de para yeter, ne Amerika'da para yeter dostum. Şimdi realistik olalım. Anlatabiliyor muyum? Yani sen düzgün çalış, evine gel, işine bak. Anlatabiliyor muyum? Yani illaki ekstra günler olur, tatiline gidersin, orada yer içersin, bunun gibi şeyler yap. Para artar. Yani para birikir. İki kişi çalışırsan eğer veya mesleğin varsa eğer, ben size hep meslek saydım. Bu meslekleri yaptığınız zaman aylıkların ne kadar yüksek olduğunu gördünüz. Yani gerçekten çok yüksek. Şimdi mesleği olmayan insan zaten asgari ücretle %7 olan kısım İngiltere'de asgari ücretle çalışan insanlar ve bunların mesleği yok. Mesleği yok. Orada burada çalışan insanlar. Nasıl? Orada burada ne? İşte temizlik görevlisi, ne bileyim, yani bir mesleği yok. Yani temizlikçi olmak, ben bile temizlikçi olabilirim. Veya warehouse dediğimiz depolarda çalışan, indir bindir işi yapan, kaldır, onu oraya koy, bunu buraya koy gibi, bunun gibi buna benzer işlerde çalışan insanların çoğu asgari ücretle çalışıyor. Ve bunlar bile para biriktiren insanlar, biriktirebilen insanlar. İşte harcamalara ve diğer videoda ve Belki kötü yanları İngiltere'nin, o konulara biraz daha gelmeye çalışacağım diğer videolarda. Gerçekten çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Umarım sohbetimi beğendiniz. İyi günler.